Selam millet, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Haziran ayı ücretsiz oyunlarına bak- bakıyoruz. Steam'de ve Epic Games'te olan ücretsiz oyunlara bakıyoruz. Ee, hemen ilk oyunumuz olan Assetto Corsa Competizione. Competizione diye bir oyun. Çok garip bir oyun. Araba yarışı oyunu. Araba dizayn edip araba yarıştırıyorsunuz. Bakın görüyorsunuz. Araba dizayn ediyorsunuz ilk başta. Arabayı modifiye ediyorsunuz. Ondan sonra yarışa sokuyorsunuz. İnanılmaz eğlenceli bir oyun. Tek oyunculu ve çevrimiçi P V P'si var. Ee, iki gün boyunca ücretsiz Steam'de bulabilirsiniz şu an. Ee, fotoğraflarına bakalım. İnanılmaz kaliteli ve inanılmaz güzel oyun. Yani gerçekten bence para verilir, alınır. Ama iki gün boyunca denemek isterseniz deneyebilirsiniz ki bakın görüyorsunuz fotoğraflarını. Yani böyle geçiyorum. Steam'de bulabilirsiniz. İsmini tekrar gösteriyorum. İkinci oyunumuz Chair Simulator. Yani sandalye simülatörü, e, simülatör oyunu. E, çok garip bir oyun. Böyle psikolojinizi bozmak istiyorsanız oynayabilirsiniz rahatlıkla. Yani inanılmaz bir kafa yedirtir bence. Çünkü çok garip bir oyun. Bakın. Oturdukça para falan kazanıyorsunuz. Ücretsiz zaten, bir şey yok. Zaman öldürmek için ha girim de bu neymiş? Moralim bozuk. Moralimden daha kötü bir şey varsa onu görmeye giriyorsunuz. Üçüncü oyunumuz ise Metamorphos. Metamorphos ya böyle bir R P G oyun gibi böyle. Biraz ileri sarayım. Hı, aynen. İşte görevlerde koşuyorsunuz. Cana-, yaratıkları, canavarları falan öldürüyorsunuz. Bayağı hoş bir oyun. Oyun şu an ücretsiz. Tek oyunculu bu arada oyun. Arkadaşlarınızla oynayamazsınız. Fazla bir, e, sistem gereksinimi de istemiyor. Gördüğünüz üzere oyunu. İşte bossları falan var. Savaşıyorsun gördüğünüz üzere. Dark Souls'a benziyor biraz. Ya Assassin's Creed, Assassin's Creed çak-, çakması, işte Dark Souls yaması falan gibi bir şey. Dördüncü oyunumuza geçelim. Dördüncü oyunumuz Deadswitch üç. Ee, iki boyutlu bir oyun. İki boyutlu bir savaş oyunu daha doğrusu. Ama gerçekten yani arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Yani eğlenceli biraz. Yani oynayın. Zaman öldürün en azından. E, Steam envanterinize, Steam profilinize bir oyun daha katabilirsiniz. Ücretsiz oyun dediğim gibi. Dediğim, e, zaten iki boyutlu olduğu için, e, işte bilgisayarınızı fazla yormaz. Türkçe, Türkçe altyazısı falan da varmış. Çok iyi. Dördüncü oyunumuz Crusader Kings iki. E, harita tabanlı bir savaş oyunu, strateji oyunu. E, askerlerinizle beraber alanınızı genişletmeye çalışıyorsunuz. E, bu daha, bu, bu da çok güzel. Ama ben bu tür oyunları genelde İngilizcemin biraz kötü olduğu için oynamıyorum. Yoksa bu oyunları gerçekten oynayıp ve bitirmek istiyorum. Ee, çok güzel oyunlar aslında. Türkçe yama yapıp oynanabilir, videosu çekilebilir. Çok stratejik, çok z-, yani zeka gerektiren bir oyun aslında. E, bunu da indirebilirsiniz. Bu da ücretsiz şu an. E, bakalım Steam gereksinimleri de fazla istemiyor çünkü biraz eski bir oyun. E, bittiğine göre, e, Epic Games'e geçebiliriz. Epic Games haftalık, e, ücretsiz oyununu tanıttı. Ücretsiz oyunlarda şimdi ücretsiz Frostpunk diye bir oyun. Hemen devam edelim. Frostpunk diye bir oyun tanıttı. E, Epic Games sağ olsun ücretsiz oyunlarla biraz mutlu ediyor bizi.
Ee, ki oyun gerçekten güzele benziyor. kırk dokuz liradan yüzde yüz indirimle çıktı. Neden dondu? Arkada video mu yükleniyor? Bilmiyorum. Dur, saçımı, saçımı bir düzenleyeyim. Ya aslında bir hayatta kalma oyunu. İşte şehir yöneticiliği falan yapıyorsunuz. Bayağı yani güzel bir oyun aslında. Şey gibi. E, SimCity gibi oyun. Yani tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun aslında. Ee, arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Twitch kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yayınlar açıyoruz. Forza Horizon, Valorant, Minecraft videoları falan şey yayınları açıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.